Herkese merhaba. Bugün karşınızda Girift Mevzular içeriğiyle bulunuyoruz. Ve yanımda kim var? Bengi Baydan Şeker.
Selam, herkese merhabalar.
İçeriğimizin ismi Girift Mevzular. Neden? Çünkü konuştuğumuz konular genelde karmaşık, içinden çıkılmaz konular. Ondan dolayı da ne yapıyoruz? Konuşmacılarımız var, konuklarımız var. Onlarla çok farklı farklı mevzuları konuşuyoruz. Ve bunların çoğu hukukla hiç alakası olmayan mevzular.
Evet, tek ortak noktaları teknoloji belki de.
Aynen öyle.
Teknoloji ekosisteminden güzel isimlerle konuşacağız. Onların tecrübelerini dinleyeceğiz. Karmaşık olan konularda onların fikirlerini alacağız. Belki birçoğumuzun aklında olan soruları biz dile getireceğiz. O yüzden teknoloji gibi bir alanda karmaşık şeyleri daha herkes tarafından anlaşılır hale getirmek amacımız. Belki de bunu söyleyebiliriz.
Evet. Yani mevzu girift olabilir ama biz onu giriftlikten çıkartıp, karmaşıklıktan çıkartıp daha anlaşılır, daha yalın hale getirmek en temel amacımız. Zaten bütün aslında yayının, bütün içeriğin temel sebebi de bu.
Tabii ki. Bir de günün sonunda çok multidisipliner bir alanda konuşacağız. O yüzden çok farklı alanlardan insanlarla konuşmamız gerekecek.
Evet.
Fikirler almamız gerekecek. Bazen biz hukuk tarafından kendi fikrimizi söyleyeceğiz. O yüzden daha teknoloji düzleminde herkesin sesini yükseltebildiği, konuşabildiği bir yer olacak.